Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Allah'a hamdü sena ederiz. Üstünlükler, yücelik O'nun. Nimetler O'ndan. İşte dinimizi öğreniyoruz. O öğretiyor. O bu dinimizi bize lütfetti. Efendimiz'i aramızdan seçti. Onun yaşadığı bir hayatı da bize kadar ulaştırdı. Sahih-i Buhari'den okuyoruz. Ana başlık hibe ve üstünlükleri, faziletleri, yani bağış, hediye ile ilgili hadisler okuyoruz. iki bin beş yüz seksen bir numaralı hadisteyiz. Ayşe annemiz bu hadisi bize anlatan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları iki gruptu. Ayşe, Hafsa, Safiye ve Sevde birinci grupta yer alıyorlardı. Ümmü Seleme, Ümmü Habibe, Zeynep bint Cahş, Zeynep bint Huzeyme de diğer Ümmü Seleme ve diğer hanımları ise ikinci grupta yer alıyordu. Müslümanlar Allah Resulü'nün Ayşe'yi sevdiğini bilirlerdi. Allah Resulüne bir şey armağan etmek istediklerinde Ayşe'nin odasında geleceği gün gelinceye kadar geciktirirlerdi. O gün gelince hediyelerini Ayşe'nin odasına gönderirlerdi. Ümmü Seleme grubu Ümmü Seleme'ye Allah Resulü ile konuşsan da insanlara bana hediye vermek isteyenler ben hangi eşimin odasında bulunuyorsam orada versin dese dediler. Ümmü Seleme Nebi Aleyhisselam'a onların bu isteğini iletti ama Peygamber Aleyhisselam hiçbir şey söylemedi. Sonra hanımlar Ümmü Seleme'ye sordular. O da bana hiçbir şey söylemedi dedi. Tekrar sordular, yine bana hiçbir şey söylemedi dedi. Bunun üzerine onunla konuş da sana bir cevap versin dediler. Ümmü Seleme gitti ve konuştu tekrar. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Ayşe konusunda beni üzme. Ayşe konusunda beni üzme. Çünkü Ayşe dışında hiçbir kadınla aynı yatakta yatarken bana vahiy gelmedi. Ayşe dışında hiçbir kadınla aynı yatakta yatarken bana vahiy gelmedi buyurdu. Demek ki Ayşe annemizle beraber onun nöbetindeyken vahiy geliyormuş. Bunun üzerine Ümmü Seleme, ey Allah'ın Resulü, senin üzdüğüm için Allah'a tevbe ediyorum dedi. Sonra hanımları Allah Resulü'nün kızı Fatıma'yı çağırdılar. Allah Resulü'nün kızı Fatıma'yı çağırdılar. Ve Allah Resulü'ne giderek hanımların Ebu Bekir'in kızı konusunda senden adalet istiyorlar demesini istediler. Ümmü Seleme, Ümmü Habibe, Zeynep var burada da. Zeynep binti Cahş, hem de Peygamberimizin halasının kızı. E dediler ki hanımların Ebu Bekir'in kızı konusunda senden adalet istiyorlar. Bunu söyle babana dediler. O da onların bu isteklerini yerine getirdi. Bunun üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, kızım benim sevdiğimi sen de sevmez misin? Buyurdu. Fatıma ne demek? Elbette severim dedi. Sonra geri dönüp konuşmayı onlara aktardı. Tekrar gitmesini istediler ama Fatıma tekrar gitmedi. Bunun üzerine Zeynep binti Cahş'ı gönderdiler.
O da Nebi Aleyhisselam'ın yanına geldi ve ölçüsüzce bağırarak hanımların Ebu Kuhafe'nin oğlunun kızı konusunda adaletli olan istiyorlar dedi. Sonra oturmakta olan Ayşe'ye yönelerek ağır sözler söyledi. Allah Resulü bir karşılık verecek mi acaba diye Ayşe'ye baktı. Ayşe Zeynep'e karşılık vererek onu susturdu. Dedi ki, bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Ayşe'ye bakarak bu Ebu Bekir'in kızı buyurdu. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşleriyle hayatından işte bir kesit de böylece Ayşe annemizden öğrenmiş olduk. Hem de hediyeler konusuyla ilgili olarak ve hem de bütün hayatla ilgili olarak. iki bin beş yüz seksen iki numaralı hadis, bağış, hediye ile ilgili ana başlık ve Sahih-i Buhari. Sümame bin Abdillah'ın yanına girdim. Bana güzel koku uzattı. Ben daha Sümame bin Abdillah'tan evet dedi ki e, ben Sümame'nin yanına girdim. Enes'in yanına girdim. Bunun üzerine e, dedi ki ben daha yeni koku sürünmüştüm dedim. Bunun üzerine Enes güzel kokuyu hiç reddetmezdi dedi. Ve Enes'in Nebi Aleyhisselam güzel kokuyu hiç reddetmezdi buyurduğunu nakletti. An Sümame binti Abdillah kâle dekaltu aleyh. E, kimin yanına girdiği doğrusu anlayamadım. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güzel kokuyu reddetmediğini de öğrenmiş olduk Enes'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine takdim edilen e, güzel kokuyu, işte mis neyse başka neyse bunu reddetmiyor. iki bin beş yüz seksen üç numaralı hadis, iki bin beş yüz seksen dört numaralı hadis, Urve Misver bin Mahreme ile Mervan'ın kendisine şöyle haber verdiğini nakletmiş. Hevazin heyeti Nebi Aleyhisselam'ın huzuruna gelmişlerdi. Nebi Aleyhisselam insanlar içinde ayağa kalktı. Allah'a layık olduğu şekilde övdü, hamd etti. Sonra amma, emma ba'd, esas konuya gelelim dedi. Kardeşleriniz tevbe etmiş ve bize gelmişler. Ben esirlerini kendilerine geri vermeyi uygun görüyorum. Hakkından vazgeçecek kimseler varsa onlar da vazgeçsinler ve esirleri geri versinler. Hakkını almak isteyenlerin hakkını ise ilk ganimetlerde verelim buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine insanlar biz hakkımızdan vazgeçiyoruz dediler. Yani ilk ganimette kendilerine verilecek olan haklarını bağışlıyorlar Müslümanlar. Bu da ele geçmemiş ama geçmesi muhtemel olan bir malı hibe etmek ya da bağışlamakla ilgili bir de ara başlıkta bu hadisi okumuş olduk. Ayşe annemizden iki bin beş yüz seksen beş numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık hibe, bağış, hediye ve faziletleri. Nebi Aleyhisselam hediyeyi kabul eder ve ona karşılık bir şey verirdi.
Evet, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hediyeyi kabul ediyor ama mutlaka mutlaka ona karşılık da bir şey veriyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve iki bin beş yüz seksen altı numaralı hadis Numan bin Beşir'den rivayet var. Babası onu Allah Resulüne getirerek ben bu oğluma bir köle bağışladım demişti. Nebi Aleyhisselam bütün çocuklarına bunun gibi bir köle bağışlamış mıydın buyurdu. Babam hayır dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam o zaman bu bağıştan vazgeç buyurdu. Numan bin Beşir, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Numan bin Beşir rivayet ediyor. Yani Beşir, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme oğlunu getirip diyor ki Numan'ı yani, ben bu oğluma bir köle azade, köle bağışladım. Köle hediye ettim. Ve Numan'ın başka, Beşir'in başka çocukları da var. Yani Numan'ın başka kardeşleri de var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki diğer çocuklarına da aynı bağışı verdin mi? E, yok diyor. O zaman bu bağıştan vazgeç. Demek ki hediyede de adaletli olmamızı istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuklarımıza olan hediyelerde de bağışlarda da adaletli olmamız gerekiyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam sevmede çocuklarımızı, oğullarımızı, kızlarımızı sevmede bile adaletli olmamızı istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. iki bin beş yüz seksen yedi numaralı hadis Amir'den bağış, hibe, hediye ve faziletleriyle ilgili ana başlık Sahih-i Buhari. Numan bin Beşir'i minberde şöyle derken işittim. Numan bin Beşir biraz önceki hadisin biraz daha e, farklı ve uzun rivayeti. Babam bana bir bağışta bulunmuştu. Yani Beşir Numan'a bağışta bulunuyor. Amra binti Ravaha, Numan'ın anası. Amra binti Revaha, Numan'ın anası. Diyor ki Allah Resulü'nü şahit tutmadığın sürece bu bağışı kabul etmiyorum dedi. Bunun üzerine babam Allah Resulüne giderek, ey Allah'ın Resulü, ben Amra binti Revaha'dan olan oğluma bir bağışta bulundum. Seni buna şahit tutmamı istedi dedi. Nebi Aleyhisselam diğer oğullarına da buna denk bir bağışta bulundun mu diye sordu. Hayır dedi. Bunun üzerine Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında eşitliği gözetin buyurdu. Bunun üzerine babam geldi, bağışladığı şeyi geri aldı. Beşir'in birkaç tane hanımı var. Burada kaç tane olduğunu bilmiyorum. Varsayalım dört hanımı ya da üç hanım var. Dört ya da üç hanımından başka çocukları da var. Her bir hanımından başka ayrı ayrı çocukları da var. Amra binti Revaha da Beşir'in hanımlarından birisi. Amra'nın dünyaya getirdiği çocuklardan birisi de Numan. Belki de bir tane ya da birisi Numan.
Beşir, Amra bin Revaha'nın oğluna hediye veriyor. Hanımlarından Amra bin Revaha'nın oğluna Numan'a hediye veriyor. Diğer hanımlarından olan oğullarına bir hediye vermiyor. Amra bin Revaha diyor ki, çocuğun hediye verilen çocuğun anası, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şahit olmadan ben bunu kabul etmem. Halbuki hediye kendi çocuğuna. Baba kendi çocuğuna, bu hanımdan dünyaya gelen çocuğuna, dolayısıyla o kadın kendi çocuğuna kocasından bir hediye geldiği halde ki diğer han, hanım arkadaşlar ne denir? Kumalarından dünyaya gelen çocuklarına değil, kendi çocuğuna verildiği halde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şahit olmadan ben bunu kabul etmem. Gidiyor soruyorlar peygamberimize, diğer çocuklarına da verdin mi? Hayır ya Resulallah, o zaman o zaman bu bağışı bırak diyor. Ve sonra da diyor ki Allah'tan korkun ey Müslümanlar ve çocuklarınız arasında eşitliği gözetin diyor Muhammed Aleyhisselam. Ve Amra'nın e, özverisine bakınız. Kendi çocuğuna verilen bağışı kabul etmiyor. Efendisinin diğer çocuklarına, diğer hanımlarından olan çocuklarına da bağış vermesini arzu ederek. iki bin beş yüz seksen sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari, bağış, hibe, hediye ve faziletleri ilgili ana başlık. Ubeydullah bin Abdillah'tan rivayet. Ayşe annemiz şöyle demiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağırlaşıp ağrıları artınca eşlerinden bakımının benim odamda yapılması için izin istedi. Eşlerinden bakımının benim odamda yapılması için izin istedi. Onlar da izin verdiler. İki kişi arasında kaldığı odadan çıktı. İki kişi arasında kaldığı odadan çıktı. Ayaklarını yerde sürüyordu. İki kişi onu getiriyordu diyor yani. Abbas'la başka bir kişi arasındaydı. Ubeydullah şöyle demiş. Abbas'ın oğluna Ayşe'nin bu sözünü söyledim. Bana Ayşe'nin adını vermediği kişinin kim olduğunu biliyor musun diye sordu. Ben hayır dedim. Ali İbni Ebi Talip dedi. Garip bu dünya değil mi? Muhammed Aleyhisselam'ın biri eşi Ayşe. Diğeri Ali Efendimiz. Hem de kızı Fatıma'nın kocası. İlk Müslümanlardan. Ama işte böyle bir hayat. iki bin beş yüz seksen dokuz numaralı hadis Abdullah bin Abbas'tan Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Hibe, bağış, hediye ve faziletlerle ilgili ana başlık Sahih-i Buhari. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yaptığı bağıştan dönen, yaptığı hediyeden, hibeden, bağıştan dönen kişi kustuktan sonra kusmuğuna geri dönen, geri dönüp yiyen köpeğe benzer.
Yaptığı bağıştan dönen kişi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyururlar. Yaptığı bağıştan el aidu fi hibetihi, yaptığı bağıştan dönen kimse kustuktan sonra kusmuğunu yiyen köpeğe benzer. Kel kelbi yaki'ü sümme yaudu fi kay'ihi, kusmuğunu yiyen köpeğe benzer diyor Muhammed Aleyhisselam. Aman ha ey Müslümanlar, bir bağış yaptıktan sonra bağışımızdan dönmeyelim, vazgeçmeyelim. Ve iki bin beş yüz doksan numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık hibe, bağış, hediye ve faziletleriyle ilgili hadisler. Esma'dan, Esma'dan Peygamber Aleyhisselam'ın hanımı Ayşe'nin kız kardeşi Ebu Bekir'in kızı Zübeyir'in hanımı ve Abdullah'ın anası. E, bildiğimiz birkaç sahabi var, onları açıklayalım. Hepsini bilmiyoruz tabi. Allah bizi affetsin. Ey Allah'ın Resulü diyor Esma, benim Zübeyir'in bana verdiklerinden başka malım yok. Ben bunlardan sadaka verebilir miyim diye sordum. Nebi Aleyhisselam tabii ki sadaka verebilirsin. Sakın çömlekte para saklama. Sonra Allah da senden saklar buyurmuştur. Allahu Ekber. Hasbinallah. iki bin beş yüz doksan bir numaralı hadis. Esma'dan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki infak et ve hesabını tutma ki Allah da sana verdiği nimetlerini tutar. Çömlekte para saklama, sonra Allah da senden saklar buyurmuştur. İbn Abbas'ın azatlı kölesi Kureyb'den rivayet. iki bin beş yüz doksan iki numaralı hadis. Meymune bintül Haris İbn Abbas'a şöyle anlatmış. Nebi Aleyhisselam'dan izin almadan cariyemi azat etmiştim. Nebi Aleyhisselam'ın benim odamda geceleyeceği gün gelince Allah Resulü fark ettin mi? Cari, ey Allah'ın Resulü fark ettin mi? Cariyemi azat ettim dedim. Nebi Aleyhisselam öyle mi yaptın buyurdu. Evet dedim. Azat edeceğini dayılarına verseydin mükafatın daha bol olurdu buyurdu. Demek ki azattan daha önemliymiş bağışlamak ya da hediye etmek. Allahu Ekber. iki bin beş yüz doksan üç numaralı hadis Ayşe annemizden. Sahih-i Buhari, bağış, hibe ve faziletleriyle ilgili hadisler. Allah Resulü yolculuğa çıkacağı zaman eşleri arasında kura çekerdi. Kura kime çıkarsa onu beraberinde götürürdü. Her bir eşine bir gece ve gündüzünü paylaştırmıştı. Ancak Sevde binti Zema Allah Resulü'nün rızasını umarak gününü ve gecesini peygamberin eşi Ayşe'ye bağlamıştı. Yanlış söyledim, bağışlamıştı. Sema, e, Sevde binti Zema anamız e, Ayşe'ye bağışladı. Efendimizin nikahında kalayım diye ve böylece nikahında kalmış oldu peygamberimizin.
iki bin beş yüz doksan dört numaralı hadis. Abdullah bin Abbas'ın azatlısı Küreyb'den Nebi Aleyhisselam'ın eşi Meymune annemiz cariyesini azat etmişti. Nebi Aleyhisselam ona onu dayılarından birine verseydin karşılığı daha fazla, ecrin daha fazla olurdu buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki hediye vermeye önce dayılardan başlanacak gibi. Ayşe annemizden iki bin beş yüz doksan beş numaralı hadis, bağış, hibe ve faziletleriyle ilgili ana başlık Sahih Buhari. Ey Allah'ın Resulü, benim iki komşum var, hangisine hediye vereyim buyurursun diye sordum. Hangisinin kapısı sana daha yakınsa, akrabalardan dayılara ilk ve sonra hangisinin kapısı sana daha yakınsa ona buyurdu. iki bin beş yüz doksan altı numaralı hadis Sahih-i Buhari, bağış, hibe, hediye ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe'den rivayet. Abdullah bin Abbas ona sahabeden olan Sa'b bin Cessame el-Leysi'den şöyle duyduğunu bildirmiş. Sa'b Ebva'da veya Veddan'da Allah Resulü ihramlıyken ona bir zebra hediye etmişti. Peygamber onu kabul etmedi. Sa'b diyor ki, hediyemi reddetmesine bozulduğumu görünce bana biz senin hediyeni reddetmezdik ama ihramlıyız, yanlış anlama buyurdu. iki bin beş yüz doksan yedi numaralı hadis. Bu arada bu hadislerden önce bir daha Ömer bin Abdülaziz'den bir söz var. Hediye Allah Resulü döneminde hediyeydi. Bugünse rüşvettir buyuruyor. Demek ki dönem değişiyor, insanlar farklılaşıyor. Hediyeler bir çıkar için kullanılıyorsa o zaman o hediye kabul edilmeyecek. İşte siyasilere, güçlü olanlara verilen hediyeler filan artık rüşvet konumuna dönüştü mü o zaman titiz olmak gerekiyor. Gerçekten bakıyorsunuz insanlar gariplere, yoksullara, akrabalarına, dayılarına, emirlerine hediye vermiyor ama birilerine veriyor. Çünkü verdikleri birilerinden çıkarları var. Onlarla ticari işleri var. Birilerine hediye, bağış, hatta infak bile yapsalar onun karşılığında daha fazla gelir elde edecekler. Yani çok titiz olmak gerekiyor. Evet, Ömer bin Abdülaziz Allah rahmet etsin böyle diyor. iki bin beş yüz doksan yedi numaralı hadis Ebu Hümeyd Es-Saidi'den rivayet, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam Ezid kabilesinden e, sanki Ömer bin Abdülaziz'in söylemesine, biraz önceki sözü söylemesine sebep e, belki bir açım var hadiste. Efendimiz her zaman güzel söyledi. Nebi Aleyhisselam Ezd kabilesinden İbnül Lutbiye diye anılan birisini zekat memuru olarak görevlendirmişti.
Zekatları toplayıp Medine'ye gelince bu size ait, bunlarsa hediye edildiği için bana ait dedi. Peygamberimize diyor ki bunlar zekat, bu da hediye bana ait. Size zekatlar, diğerleri bana. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam dedi ki, babayın evinde, babasının evinde veya anasının evinde otursaydı o hediyeler ona verilir miydi? Verilmez miydi? O zaman görürdü. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki siz haksız yere bir şey alırsanız kıyamet günü onu boynunuzda taşıyarak gelirsiniz. İster böğüren bir deve veya inek olsun, ister meleyen bir koyun. Sonra Nebi Aleyhisselam kollarını o kadar kaldırdı ki koltuğunun altlarını gördük. Allah'ım tebliğ ettim mi? Allah'ım tebliğ ettim mi? Allah'ım tebliğ ettim mi? Dedi. Babanızın yanında otursaydınız, ananızın yanında otursaydınız size bu hediye verilecek miydi? Yani devlet makamlarından birinde işte zekat memuru o makamından dolayı kendisine verilen hediyeye Muhammed Aleyhisselam izin vermiyor. Çünkü bunun sonucu veya başlangıcı bir çıkar var bunda. iki bin beş yüz doksan sekiz numaralı hadis Cabir İbni Abdillah'tan rivayet. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bana iki avucunu üç defa göstererek Bahreyn malı gelirse sana şu kadar vereceğim buyurdu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kime? Cabir bin Abdillah'a. Nebi Aleyhisselam vefat edinceye kadar Bahreyn'de mal gelmedi. Mal gelince Ebu Bekir tellala duyuru yaptırdı. Ve Nebi Aleyhisselam kime ne söz vermiş veya kime borcu varsa gelsin dedi. Ebu Bekir'in yanına geldim ve Nebi Aleyhisselam bana söz vermişti dedim. Bunun üzerine bana üç avuç dolusu mal verdi. Evet. Efendimiz de böyle demişti ya, Ebu Bekir de onun yerine verilen sözü yerine getirmiş oldu. Ve iki bin beş yüz doksan dokuz numaralı hadis Misver bin Mahreme'den, Allah kendisinden razı olsun. Sahih-i Buhari, ana başlık bağış, hibe, hediye ve faziletleri. Allah Resulü birkaç kaftan dağıtmıştı ama Mahreme'ye bir şey vermemişti. Mahreme, oğlum hadi Allah Resulü'nün yanına gidelim dedi. Birlikte gittik. İçeri gir de Nebi Aleyhisselam'a dışarı çıkmasını arz et dedi. Ben de Nebi Aleyhisselam'ı babamın yanına çağırdım. Allahu Ekber. Peygamber Aleyhisselam üzerinde bir kaftanla dışarı çıkarak bunu senin için sakladık buyurdu. Mahreme kaftana baktı, bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Mahreme memnun oldu mu buyurdu. Allah iyiliğini versin. Müslümanlar gerçekten dünya insan mala karşı çok çok zayıfız. Ve iki bin altı yüz numaralı hadis Ebu Hureyre'den hibe ve faziletleri ile ilgili hadis ana başlıktan okuyoruz. Ve birisi Allah Resulüne gelerek ben mahvoldum dedi. Nebi Aleyhisselam hayırdır ne oldu dedi. Ramazan ayında Eşimle cinsel ilişkiye girdim dedi. Nebi Aleyhisselam dedi ki azat edebileceğim bir kölem var mı diye sordu. Adam hayır dedi. İki ay aralıksız oruç tutabilir misin diye sordu. Adam hayır dedi. Peki altmış, başka rivayette ya Resulallah ben bir gün tutamadım, altmış gün nasıl tutacağım diyor. Adam bu sefer Peygamberimiz diyor ki altmış fakir doyurabilir misin? Adam yine hayır dedi. E bu sırada Ensardan biri bir sepet hurma getirdi. Nebi Aleyhisselam bari bunu al götür de birine sadaka ver dedi. Adam bizden daha muhtaç birine mi? Ey Allah'ın Resulü, seni hak peygamber olarak gönderene yemin ederim ki şu Medine'de bizden daha fakir bir aile yoktur buyurdu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam git onu o zaman, <laughs> hadi git bari ehlinle beraber götür, ehlinle beraber ye dedi. Allahu Ekber, ehline yedir. E, bir günah, bir suç, günah mı diyelim, suç mu diyelim, neyse, Ramazan ayında Ramazan orucunu tutarken bir Müslüman hanımıyla beraber olabilir mi? Buna hakkı yok. E olmuş, beraber olmuş. Samimi bir şekilde ya Resulallah ben ne yapacağım diyor. E köle azadet yok. E altmış iki ay aralıksız oruç tut, güç yetmez. altmış fakiri doyur, yok hiçbir şey. E al şunu fakirlere dağıt. Ya Resulallah Medine'de bizden daha fakir kimse yok. Hadi git o zaman beraber ailenle ye. Allahu Ekber. Rabbim, Rabbim ve Efendimiz getirdiği din ne kolaylık. Yeter ki biz samimi olalım. Ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.